Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Önceki bölümde burada birazcık maden yapmıştık, evimizi yapmıştık. Hatta kapak fotoğrafında evimiz sanırım böyle gözüküyordu. Evimiz bence güzel oldu, böyle bir ev. Ben birazcık geliştim, böyle yatak falan yaptım. Evet, bugünkü bölümde arkadaşlar madene gideceğiz. Bakalım madende neler yaşayacağız, neler yapacağız. Evet, madene şimdi yavaştan girmeye başladık. Şimdi buralara biraz bakmıştık. Burada biraz kömür çıkmıştı sanırım. Evet, bugünkü bölümde Creeper. Oo, Creeper'lar dolu. Şurada demir var bu arada. Zombi. Oğlum burası neresi? Patlayın bakalım. Zombi ölmedi. Öl. Öl. Arkadaşlar, uf. Şurada demir vardı bu arada. Ya zombi gelme ya. Nereden geliyorsunuz siz? Spawner mı var burada? Aa, harbiden spawner var. Ha, yok, spawner yokmuş. Tamam bunu. Uf. Bugünkü bölümde ölmemeye çalışacağım. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Yemek yemek, çok yemek. Ya siz nereden geliyorsunuz ya? Ih. Hadi öl. Ya bir demir kazamadık ya. Aha. Heh, tamam. Şurada da demir vardı. Bunu da alacağım. Buradan evet şurası. Burada böyle kocaman bir yer var. Burada bir yerde spawner mı vardı, zombi geliyor anlamadım da. Evet şunu alalım. Üf, burada demir yağmuru var arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Bugünkü bölümümüzün adı Maden Macerası. Alalım alalım. Koş koş koş. Örümcek var. Hemen hemen. Şuradan geç geç geç. Hemen yemeğimizi yiyelim. Burada ne var? Burada ve bakalım. Şimdi şurada aha. Aşağı doğru giden bir maden var. Arkadaşlar buradan inşallah düşmem. Şu kömürleri kazacağım hemen. Bu kömürleri kazarken de siz like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kömürleri kazdım. Şimdi şurada bir tane demir var. Onu almaya gidiyorum. Burası da böyle küçük maden sandık. Kocaman bir maden çıktı. Üf, bir sürü demir var. Şu yana da koyarsak. Tamam. Altım dolu değil mi? Tam doluymuş. Burada şu an bayağı bir demir oldu. Bu arada demir devrine geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan suya atlayayım. Ya siz yine mi varsınız ya? Ölün bakayım. Size bir kural koyuyoruz. Ölün. Ölme kuralı. Öl lan. Ölsene oğlum. Kedi misin lan sen, 9 canlısın. Heh, öldü. Tamam. Üf, derin taşa indik arkadaşlar. Burada demir çıkma olasılığı var. Şu an şuradan da maden devam ediyor aslında. Al lapis. İlk lapisimizi bulduk. Yanımda tahta yokmuş. Kazma kırılınca yukarı çıkacağız mecbur. Bu maden biraz büyük ya. Burada ışık var bu arada. Lavmış. Aa, demir. Maden macerası çekişmeli geçiyor arkadaşlar. Bütün zombileri öldürdük. Şu an videonun 4. dakikası. Minecraft güzel bir oyun yani. Bura nere be? Aa, ametist mi gördüm ben? Dur, yanlış da görmüş olabilirim. Vallahi ametist var. Ama şurada iskelet var. Şimdi sen gel bir bakalım. Hoppala. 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 Allah, baltam kırıldı. Kaç kaç. Kaç. Kaç hemen, kaç kaç. Kır. Gelmiyor değil mi? Hemen yemek ye. Of. Kurtuldum. Şu demirleri alıp gideceğim arkadaşlar. Burası biraz tehlikeli olmaya başladı. Bir kendimize biraz çeki düzen verelim. Kalkan yapalım.
Ya kazma kırıldı. Evet. Öldüm arkadaşlar çıkmaya çalışırken. Önüme bir sürü iskelet çıktı ve öldüm. O yüzden sizin için tekrar demir topladım. Kazmam falan kırıldı. Burada kocaman bir maden var yeni dünyamızda arkadaşlar. Sonra buraya bir tane ev yaptım. Ve birazcık da yemek aldım. Şimdi ağaç kazıp hemen bu demirleri kızartacağız. Pişireceğiz yani. Bu demirlerle yepyeni bir yani ev yapmış olduk zaten. Yepyeni bir evimiz. Yeni evimiz bu arkadaşlar. Böyle bir ev yani eski dünyada öldüm. Eşyaları da geri alamadım. O yüzden yepyeni bir dünya açtım arkadaşlar. Bu arada bu evi yapmak ve o 13 demiri toplamak için çok uğraştım. Şimdi bunlarla hemen demirlerimizi kızartacağız arkadaşlar. Pişene kadar da bakalım bir yeni kazma yapalım. Ve şuradan azıcık alayım. Yeni kazmamız demir olacak arkadaşlar. Ben şey yapacağım yani. Bir balta yapacağım. Sonra kazma yapacağım. Bir de su kovası yapacağım arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Bu arada ileride yeni bir biyom da var. Orayı da belki ilerleyen bölümlerde gideriz. Burası böyle çok madenik bir yer yani. Her yerde maden var. Elma. Aha elma. Alalım. Aşağıda böyle bir sürü kömür var. Onları almadım. Aha demir var. Daha da varmış. Ben görmedim abi. Tamam o zaman bir tane taş kazma yapalım. Onları alıp gelelim. Hemen nasıl? Lan. Abi niye bir şey craft edemiyorum? Abi niye bir şey craft edemiyorum? Dur bir dakika. Crafting table. Bir bakalım, bir tekrar koyalım. Abi nasıl? Nasıl abi? Taş eşyalar niye yapamıyorum?
Durun bir dakika ya. Ha, demir kazma yapabiliyorum. Balta kovası da yapalım. Balta nerede? Ha, tamam. Taş eşyalar niyeyse yapamadım. Tamam, şunu da alalım. Şimdi yaratık çıkar diye kalkan yapacağım arkadaşlar. Bu kalkanı bayağı bir kullanırız diye düşünüyorum. Çünkü iskeletlere karşı kendimi savunamıyorum. Ve bir ok atıyorlar. O yüzden hemen şöyle bir kalkan yapalım. Şöyle tam lüks bir kalkan. Şimdi bu demirlerle de birkaç tane zırh yaparız belki. Aşağı atlıyorum. Tamam, belki buradan emerci yapabilirim diye su alacağım. Tamam, şimdi arkadaşlar bu suyla aşağı ineceğiz. Evet, maden aşağıda. Uy, Enderman var. Dikkatlice görmesinler. Al abi. Creeper geliyor ya. Al. Öldü. Gel sen. Üf, çok fazlalar. Bana bir şey vuruyor. Zombiler. Ya sen yan. Bu yan bana vurursa ben de yanacağım çünkü. Yes be, kurtuldum. Allah, Enderman'e bakıyordum. Hemen yukarı çıkmam gerekiyor benim. Şunu alalım. Ha, çabuk videoyu da burada bitireceğim bu arada. Bunları aldıktan sonra bir tane set yapacağım. Sonra videoyu burada bitireceğim. Hemen yukarı çıkalım. Hop. Hadi. Çıkıyoruz. Çıkmak biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Videonun bu yerini şey yapabilirsiniz, yani geçebilirsiniz. Ya abi ne yaptım? Hemen eve koş, eve eve hemen.
Allah, emelci yapamadım. Koş hemen koş. Hadi. Canavarlar gelecek. Ev nerede abi? Ha, evin çatısındayım. Kır şunu. Uyu uyu. Yes be, uyudum. Evet arkadaşlar, bunları da böyle fırına koyayım. Yemeğimi de yiyeyim. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve herkese bay bay.